Şimdi sizi Sapanca'ya bir açık hava fuarına götüreceğiz. İç ve dış mekan peyzaj ürünlerinin birbirinden güzel çiçeklerin sergilendiği fuarda muhabir arkadaşımız Halit Yılmaz bizi bekliyor. Hemen sözü ona bırakalım.
Sakarya Süs Bitkisi Bahçe Ekipmanları ve Bahçe Sanatları Peyzaj Fuarı'ndayız. Bu yıl fuar olarak düzenleniyor. Daha önce de düzenleniyordu. Bundan 4 yıl önce başlamıştı. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin talimatıyla birlikte özellikle kesme çiçekte Türkiye'de lider iller arasında bulunan Sakarya'nın önümüzdeki dönem içerisinde çok daha ileri seviyeye geleceğini söylemişti ve bunun üzerine bu fuar düzenlenmeye başladı. Yaklaşık 60 bin metrekare alan içerisinde burası Sakarya'nın Sapanca'ya bağlı göl kenarında Kırkpınar ve Kırkpınar'daki bu alanda özellikle bahçe mimarisi, peyzaj, süsleme sanatı ve bunların ekipmanları ile ilgili açılan fuarda 200'ün üzerinde firma bulunuyor. Tabii bakıldığında hem iç mekan hem dış mekan bitkileri görmek mümkün. Sukulentlerden bahçe ürünlerine ve kapalı mekan bitkilerinden daha birçok çiçekli türlere kadar hemen her şeyi görmek mümkün. 8'inde açıldı. 8 Eylül tarihinde açıldı. 11 Eylül'e yani cumartesi günü sonlanacak olan fuara ulaşmak da kolay. Anadolu Otoyolu'ndan bulunduğumuz noktaya gelmek kolay. Sapanca'dan çıkıldığında Kırkpınar'a gelerek vatandaşlar burada ihtiyaçları olan ürünleri görebilme imkanına sahip. Tabii bu yıl bir de yenilik yapıldı. Türkiye genelinde bir yarışma açıldı ve bu kez ilkinde 12 üniversiteden toplamda 90 öğrenci katıldı. İşte onları da kameraman arkadaşım Hayrettin Kavi şimdi gösterecek. Kendilerine 25'er metrekarelik alanlar tahsis edildi ve bu alanları süslemeleri, buralarda peyzaj mimari uygulamaları istendi öğrencilerden ve öğrenciler de birbirinden farklı alanlara imza attılar. Önce tasarladılar, sonra bu tasarımlarını da faaliyete geçirdiler. İşte bu alanda da notlar verildi kendilerine. Yani sadece satış veya ticariye yönelik bir durum değil, bu kez eğitim kurumlarına da katkı sağlıyor. Özellikle üniversitede peyzaj mimarisi okuyan öğrencilere yapılan bir çalışmayla birlikte notlar verildi. Tabii Sakarya'da bu yıl dördüncü kez düzenleniyor ama dördüncüsü fuar niteliği taşıyor. İşte bu fuar niteliğinde de vatandaşlar gelip görebilme imkanına sahip. Sakarya Kırkpınar'da, Sapanca'nın Kırkpınar mahallesinde kurulmuş olan fuar toplamda 4 gün açık kalacak. İşte yarın yani cumartesi günü son gün olduğunu belirtelim ve meraklılarını buraya beklediklerinin de altını çizerek sözü tekrar size bırakalım.